Aa, V S yapacaktım değil mi lan ben? Harbiden. V S'yi yapmayı unuttum anasını satayım. Haftaya, haftaya mı başlıyor okullar? Solo queue oynuyorum şu an. Unuttum anasını satayım V S yapacağımı. Haftaya başlarsa bilmiyorum ya. Nice. Güzel hasar. Bu sefer laning'e güzel oynadık bu adama karşı. Şaka yapıyorsun ya. <laughs> Huu, çok iyi, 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 çok iyi. Mükemmel. Oy, gel kanka base'im de oyna ya. Keser miyim acaba lan? Lan! Ananı avradı. Woo! Son anda bak C T R L R yapmaya çalışıyorum, böyle ultiyi açmaya çalışıyorum. <laughs> Açılmadı bir türlü. Fight'ın ortasında zar zor açtım. Çok heyecanlandım ya. Şimdi kuvvet kitabı mı alayım yoksa hançer pot mu alayım? Kitap alırsam pot alamayacağım, o yüzden böyle yapmak daha mantıklı geldi şu an. Yani hançer atak speed yine işime yarar. on beş A P ile yap A P ile yaptım bu arada. Normal. Oğlum heriflerin canı birdi zaten. Oo. Yine killer var burada. Nice. Oğlum çok iyi geldim lan. Vallahi çok iyi geldim ha. Güzel de barikat aldım. Oo. Nashor'um bitti. Kanka çıkın oradan artık. Öldünüz mü? Bot lane'imiz niye bu kadar ağır kaybetti? Gördü biz artık ya. Güzel. Aç kanka burayı alamet. Üf. Buradan var ya. Fena aldık. İkinci şeye kadar alırız buradan. Baya fazla alacağız. Yani okey. O oraya da vurdu zaten. İzleyelim. M J'yi almayayım değil mi? M J'yi troll olur bence. Bir kere ölürsem zaten toparlayamam. İkinci item Rabadon daha iyi olmaz mı sence? Olmaz bence kanka. Olmaz. Olsa alırım zaten. Abonelerle V S'yi galiba bu hafta değil sonraki hafta yapacağız ya. Öldük. Ah flash atmasa. Ah bir flash. Ah Nami'ye gitti shutdown. Flash atmasa kesmiştim onu da ya. Güzel.
Nice. bin gold aldım. Okey. Aman diyeyim, onu yemeyelim. G P çok fat değil mi ya? O adam bana bir crit patlatırsa yamulurum diye düşünüyorum. Ama G P nerede şu an bilmiyorum. Mid'e gelmesi lazım bence ama gelmiyor. Dolanmış. Lan. Bu arada karşımdaki yayıncı. Şimdi nickini fark ettim. Don No Way bayağı izlenen Alm Alman Alman mıydı lan? Galiba Alman. Meji'yi alsam mı ya? Artık ne düşünüyorsunuz? Böyle yapsam. Zhonya bitirsem. Aynen aynen. Zhonya Meji iyidir ya. Şu anda. Zhonya'm da bitti. Şu an aşırı hızlı benim e, char. Hem Cloud Dragon'u var. on yük Meji'yi var. beş yük İnsaf Savcı var. dört yüz yetmiş dokuz move speed'im var. Birilerini yakalamamız lazım ya. Oha, öldürdüm lan adamı. G P buralarda bir yerde şu an. Buralarda bir yerde bekliyor. Belki buraya gelir. Aynen bak şuradan fıçı salladı. Buraya gelir bence. Gelmiyor mu?
An enemy has been slain. Dominating.
Okey. Nice.
Team has destroyed a turret.
Kaç? Oğlum daha, daha demin ultisini harcadı bu adam aslında.
Double kill.
<laughs> Give me Oscar yazıyor. on beş K izleniyorlar. Diyorum ya, bayağı ünlü birisi. Hatta Kore'ye falan gitmişti bootcamp'e. Yayıncılar falan gidiyordu ya. Baos falan gitmişti. O zaman o da gitti. O da galiba Challenger'a çıktı sonra. Kore Challenger'a çıktı yani adam. Ah be abi. Lan oğlum yetişeyim la. Ananı.
An ally has been slain.
Abi ne kadar kötü oynadım. Ananı s**. Ay! Hadi Allah! Hadi lan! Allah belanı vermesin. Oo! Lan ne yapıyorsun? Lan kurtlar ölecek. <laughs> Abi herif yanlışlıkla kurtlara atladı. Ben birazcık iyi oynasaydım orada keserdim. Flash'ım olsa da keserdim hepsini. Ama flash'ım olmadığı için mesafeyi kapatamadım ya. Nerede Lucian? Aha. Aa, Hecarim'miş. Aha, Lucian da burada.
You have slain an enemy.
Bu sefer kaçış yok kanka ya.
Killing spree.
Help. Keseriz hala. Lan? Aa, benim çar ne yapıyor?
Enemy has been slain.
Ananın.
Enemy killing spree.
Aa, G P çok vuruyor. G P öyle böyle vurmuyor.
An enemy has been slain.
Biter herhalde bu sefer. Ben birazcık geride durayım da Hecarim gelmesin.
Your team has destroyed down.
Ananın amanı ananı öldüm ki.
Shut down.
Abi yine bitiremedik maçı. Adamlar dilendikçe dileniyor. Oğlum hiçbir şeyiniz kalmadı. Birazdan baron alıp bitiririz. yirmi, yirmi saniye var barona. Yetişirim ben.
Shut down.
<laughs> Close yazıyor. <laughs>
An enemy a summoner has disconnected.
Beni olayın içine
Harbiden bu arada hepsi yaradı. Adam öyle bir içerik çıktı ki yani. Ender'in kamerada sen neden varsın abi? Ben aslında Ender'im kardeşim. Bunu burada ilk defa açıklıyorum. Ne oluyor oğlum, sakin lan. Oyun yeni başlıyor. Bekleyin. Hadi oğlum Trundle.
An enemy has been slain.
Hayda. Ona ben mi geleyim?
An enemy has been slain.
Helal lan. Bu ne, hasar yemedik kemik zırhtan dolayı. Bu, bu çocuk niye bu kadar stresli her maç? <laughs> Allah Allah. Çocuk hep böyle bak. Bu YouTube Dead Ders denen çocuk ne zaman takıma veya karşıya gelse o kadar... Yani benden toksik eleman, öyle söyleyeyim size. Benim toksikliğim de genelde şey yani sesli olarak hani chat, chat'e falan da bir şey yazmıyorum ben. Ama bu çocuk yardırıyor ve hiçbir şey de olmuyor. Chat ban'ın yediğini falan da görmedim.
Bu nedir ya? İki kere reset attım bu arada. İki kere. Bu ne acı? Hiç mi utanmanız yok ya? Ya insanın gerçekten azıcık utanması olur ama. Abi bu adamlar gerçekten maymun ya. Ulan a- çocukları oyuna yeni geldim lan. Kesin lan. Heh. Tara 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 iş tara. Kaçırma onu. Ulan asist alsaydım lan bari. Efe bunu niye kaldırıyorsun kanka? Adam karga Jaxres yazmış, onu da timeout atıyorsun. Yeter da. Herkese atma. Bırak insanlar chat'e yazı yazsın. Hmm, nasıl karga dersin bana sen he? Çok sinirlendim. Hmm. Bak kaşlarımı çatıyorum. <clears throat> Bana yine ekmek çıkmadım oradan ya. sekiz kilo var işin. No kaçma lan. Bro hayır. Vay maymun pezevenk. <laughs> Okey word. Ölecektim zaten her türlü. Kestiniz onu da. Hadi oğlum tak tara tara tara. İşte bu. Birazcık level kasmam lazım. Zaten hızlı level kasıyoruz. Minyonların level'ı yüksek olduğu için, benim level'ım düşük olduğu için yetişebilirim hızlıca ama işte adamlar çok fed bana göre. Oo. Keşke orada ben olabilseydim. Ama maalesef. Top lane'i gank, yani camp attı adam. sıfır beş oynuyor. Nasıl olabilir ki? Helal! Helal takım! Tara lan! Üf üf üf. Tara aslanım. Bam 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 bam. İşte bu. Oğlum ne kadar eziksiniz. Ne kadar eziksiniz lan. Allah ölmeyelim de. Oğlum ulti atma lan. Hayır! Valla çok bir işe yarayacağımı zannetmiyorum ama yani. Elimden gelince vuracağım.
Hayır. Yapma.
Ne?
Geldim geldim geldim. Gel la buraya. Dur ben kovalayacağım onu. Okey. İşte bu takım ya. İşte bu. Kanka burada base atmak birazcık sakıncalı ama. Çok iyi lan. Oğlum bak o kadar geriden geliyorum oyuna. Yine yetiştim adamlara. Oo, annem pasta getirmiş. Bu ne lan? Bu nasıl pasta oğlum? Kesilmiyor bu. Az önceki fight bayağı iyi oynadık bu arada. O yüzden yani ben kartuşu falan öldürdüm ya gidip tek başıma. Abi bana pasta verir misin? Vallahi dişini kırmazsan al. Şu an çatalla böyle şey yapmaya çalıştım. Olmadı. Nice. Çok iyi lan. Herifler çok fazla trolledi üst üste. Aslında base atsam daha iyi olur ya. Kronometre var. Tamamdır. Ben okeyim şu an ya. Hasar çıkartırım. Yardım edin ne olur. Ananı s*** ya. Çok oyaladım ama karşı takımı. Ayrıca kartuşu da öldürdüm. Kanka yapma. Aman diyeyim. Güzel. Hepsini s**. Nice. Ben güzel daldım bu arada bayağı oraya. Biter ya. Biter değil mi? Oğlum A F K kaldım yine kazandık lan oyunu. Ama puan gelir mi bana? İnşallah gelir. Allah'ım ne olur puan gelsin. Oğlum ne olur gelsin lan. Oyundan açacak.
A few moments later.
Oh gelmiş. <laughs> Gelmiş. Güzel. Bu arada bayağı gelmiş. Az önce puan kaybetmiştim bayağı bir. sekiz yüz elli dokuzdan sekiz yüz yetmiş üç olmuş. Kaç puan gelmiş yani? Hesaplayamadım.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.